Cihan Demir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kez farklı bir içerikle karşınızdayım. üç yüz metre yükseklikten üç yüz altmış derece gezilebilen, görülebilen muhteşem İstanbul manzarasını göstereceğim sizlere. Nasıl mı? Şu anda Emaar Alışveriş Merkezi'ndeyim ve burada yer alan kulelerin birinin tepesinde, işte şurada böyle bir güzel anı kaydedebilme, yaşayabilme fırsatı sunan seyir terası var. O halde daha fazla zaman kaybetmeden çıkalım kulenin tepesine.
Hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah.
Asansörde çıkarken böyle bir manzara yaşıyorsunuz ve geldik. Tabiri caizse İstanbul'a bir kere daha aşık olacağınız bir nokta. Şu anda üç yüz metre yükseklikteyiz. Buradan asansörde geldikten sonra burası bir nevi başlama noktası. Diğer tarafları da geziyorsunuz. Bu noktada bitirmiş oluyorsunuz. Burayı biraz anlatmak istiyorum. Sonrasında o muhteşem görüntülerle sizleri baş başa bırakacağım. Bu şekilde oturma grupları da var. Yine şu tarafta kahvenizi de alıp bu güzel manzara eşliğinde yudumlayıp, e, manzaranın tadını rahat bir şekilde doyasıya çıkarabiliyorsunuz. Tabii buradaki güzellik sadece bu katta bitmiyor. Hemen bir alt katta şöyle göstereyim. Orası açık alan. Bugün İstanbul'da da rüzgarlı bir hava var. Rüzgarı doyasıya hissedeceğimiz bir nokta. Ve onun yanında en heyecanlı nokta ise şurası. Özellikle yükseklik korkusu olanların belki bu korkuyu yenebilecekleri ya da bu korkuyla birlikte bu heyecanı daha fazla yaşayabilecekleri bir nokta. Cam teras üzerinde yürüme heyecanı var.
Evet, birazdan da oraya inip oradaki heyecanı da yaşamış ve oradaki atmosferi de sizlerle paylaşmış olacağım.
Üstü maşallah, maşallah. Kırk kere maşallah, maşallah. Değmedi nazarla.
Çok güzel anlar da kaydettim. Asansörde karşılaşmıştık o minik tatlı yavruyla. Ölümsüz karelerimizi kaydetmiş olduk. Ve şimdi bir alt kata iniyoruz ve oradan açık seyir alanı, gökyüzü yürüyüşünü yapacağız ve kafe yer alıyor orada. Bakalım nasıl bir atmosfer var orada. Şu anda diğer kattayım. Burada manzarayı seyretmek, oturup izlemek daha keyifli. Çünkü hem açık alan, rüzgarı hissediyorsunuz, havayı hissediyorsunuz. Hem yukarıdaki şu bölmeler manzaranın seyrini biraz engelliyor gibi. Ama buradaki camlar daha geniş, büyük olduğu için daha rahat seyredilebiliyor. Az daha telefonumdan olacaktım. Şimdi camlar o kadar bir bütün olarak duruyor ki ve her yerden rüzgar geldiği için ben şuranın da cama ait olduğunu düşündüm. Az önce çekim yaparken aa ne güzel boşluk varmış, biraz daha uzatayım da daha rahat çekeyim <laughs> derken bir baktım ki boşluk, az daha telefon gidecekti. Yukarıda olduğu gibi burada da yine içeride kafe yer alıyor. Çayınızı, kahvenizi ya da yiyecek bir şeyler alıp bu güzel manzara eşliğinde açık havada yeme içme keyfini de yaşayabilirsiniz.
İşte şurada cam terasta o yükseklik korkusuyla birlikte o heyecanı yaşamak isteyenlerin buluştuğu nokta. Birazdan ben de geçeceğim oraya. Ama gerçekten çok fena, çok yüksek bir görüntüsü var. Buradaki güzel şeylerden biri de işte böyle bir döner platform var. Telefonlarınızı karşılıklı koyup üç yüz altmış derece boyunca böyle video kaydı, fotoğraf çekimi de yapabiliyorsunuz. Ve geldik şu anda cam terasın yanına. Çok fazla yükseklik korkum yok ama az bir şey varmış. Çünkü ilk adım atarken ürküyor insan.
Tabii turistlerin de buraya ilgisi yoğun. Daha çok Afrika ülkelerinden gelen turistler söz konusu. Çocukları çok şirin, çok sıcakkanlılar. İşte onlardan biri burada bebek arabasında. Gel bakalım, gel gel. Abi gel. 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 Allah'ım işte böyle Abi, abi.
Oraya çok çok. Çok.
Abi. Abi. Welcome Turkey. How are you?
Thanks.
Speak Turkish?
Evet, Türkçe biliyorum.
Ha, biliyorum. <laughs> Ya o kadar alışmışız ki yani hemen İngilizceyle söze başlıyoruz ya da İngilizce bilmiyorlar.
Fransızca falan.
Ha, Fransızca yine Arapça bilenler yoğunlukta. O yüzden sonrasında bakıyoruz ki bayağı alışmış oluyorlar. Siz uzun burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, ben burada öğrenciyim.
Öyle öğrencisin. Kaç yıldır buradasın?
on sene.
on sene. Türkçe de gayet güzel aslında bu arada. Vallahi memnun oldum. Güzel sürpriz oldu.
Abi, abi, abi,
Skyview'de muhteşem İstanbul manzarasını seyretme anlarımın artık yavaş yavaş sonlarına doğru geliyorum. Bunun haricinde yine İstanbul manzarasını en güzel şekliyle izleyebileceğiniz bir başka nokta daha var. Hemen karşıda yer alıyor. Çamlıca Kulesi. İlerleyen zamanlarda orayı da ziyaret edip oradan da İstanbul manzarasını kaydedip sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Turu tamamlayıp asansörden çıktıktan sonra sizi Sky Shop karşılıyor. Burada da birbirinden çeşit güzel hediyelik eşyalar var.
Emaar Alışveriş Merkezi'nde yer alan Skyview'deki muhteşem İstanbul manzarası ile ilgili turumun sonuna geldim. Videonun sonunda bu turun ne kadara mal olduğunu belirteceğim şimdi sizlere. yüz altmış T L bilet fiyatı. Bileti isterseniz internet sitesinden, isterseniz burada yer alan gişeden alıp bu heyecanı doyasıya yaşayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun sonunda hemen şunu da belirtmiş olayım. Yine abone olup bu videoya beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.